Yorumlarınızı alayım.
Öncelikle ben perdeden başlamak istiyorum. Storun üstüne asla tül perde olmaz. Neden söyleyeyim? Bu zaten bak gördüğün gibi kapattığın zaman tüm ışığı kesiyor.
Hı hı.
Yani bu gereksiz bir parça olmuş.
Normalde açıyorum zaten sabahları.
Ha, İkincisi benim gözümü çok...
Hı hı.
Bunlar neden burada? Ve ağzı açık. Toz kapmıyor mu?
Vallahi onları çok özel bir şekilde aldım. Stokta zor yakaladım. Çok severek kullanıyorum.
Yok, özel görsellik ama bak burada da tuzlar, karabiber şeyler.
Biraz görsellik açısından da kullanıyorum açıkçası. İşte görsellik açısından kullanıyorum birazcık.
Normalde bunlarla yemek yapıyor musun?
Yok, yapmıyorum.
Kullanmadığını söyledi ama buna hiç inanmadım. Tuz mu yiyorsun, toz mu yiyorsun çözemedim Merveciğim.
Sadece görsellik olarak. Hani içinde gözüksün diye.
E yazık değil mi buna? <laughs> Bunu kullanmayınca çöp oluyor ya, o yüzden dedim.
Olsun.
Bir de mutfağın çok beyaz.
Hı hı.
Aynı yorumu sana da yapmak istemiyorum. <laughs> Anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Aşırı beyaz, yani bence çok beyaz da kullanışsız oluyor. Leke tutma olasılığı çok yüksek.
Hı hı.
Benim mutfağımda bunun siyahı vardı. Çok alakasız bulmuştum.
Hı hı.
Ben de sende bayağı alakasız buldum.
Yok, ben bulmadım. Ben bulmadım onu. Ben kahve köşesi isterdim dedim. Güzel.
Ha, orası işte sizin gördüğünüz dolap benim kahve köşemde aslında.
Hı hı.
İçinde fincanlarım vardı.
Sadece o olduğu için hani ben öyle algıladım.
Ha.
Yoksa beğendim.
Yani burası da bence gereksiz dolu. Keşke buraya mutfak masası koysaydım. Bu mutfak masası değil sanırım.
Evet, kahve köşesi için kullanılıyor.
Evet. Ama hiç kahve köşesine de benzemiyor. Sanki bu kettle, bu da kahve ama çok boş yani.
Kahve makinesi, kahve makinesi.
Ama çok boş. Hani daha farklı bir objeler kullanabilirdim. Fincan koyabilirdim mesela görsel görünümlük olarak. Bilmiyorum Melisa ne düşünüyor ama.
Duvarları çok delmek istemedim.
Yok yok, delmek için değil.
Normalde duvarları delip.
Mesela ayaklı fincanlı şeyler de var. Tam dekoratif olarak.
İşte böyle hoş, işte zevk.
Evet.
Öyle saçma bir kahve köşesi yapmış ki. Ya orası kahve köşesi ise ben hayatım boyunca hiç kahve köşesi görmemişim.
Yani şunların yerine onları tercih edebilirdin.
Evet.
Evet, bu kalabilirdi ama e, bunlarla beraber çok etnik durmuyor.
Hı hı.
Evet.
Ben diğer evimde daha farklı bir kahve köşesi kullanıyordum. Çok doluydu. Gözümü çok yordu açıkçası. Bunda da böyle biraz sadeleştirmek istedim ama tabii ki hani kendi düşüncem.
Bir de tezgahın üstündeki şu tahta detayı ve kahve offside bence hiç olmamış.
Neyi? Şu mu?
Keşke siyah bir şey olsaydı. Mesela siyah siyah gitmişsin ya. O da siyah bir şey olsaydı daha güzel bir şey olabilirdi.
Evet, o olabilir. Olabilir.
Bitti mi? Devam edelim.
Evet, sen devam edebilirsin.
Aynı şekilde e, ben de tül istemezdim.
Hı hı.
Oradaki e, deterjanların olduğu yer e, biraz farklı duruyor.
Hı hı.
Ahşap olduğu için. Ara fayansın şu aradakini beğendim. E, farklı bir hava katmış.
Hı hı.
Gold diyecektim şuradakilere. <laughs> Ara fayansta da böyle kremlik var ama e, güzel duruyor mu?
Onunla birazcık daha şey yapmaya çalıştım.
Evet. Ama altında daha farklı. Mesela metal bir şey daha e, hoş durabilirdi.
Evet, fayans da bir gibi duruyor şu an.
Metal.
Bir de e, bir saniye. Bunların içinde neden bunlar var, kaldırmadın? Bunlar ikramlıklar.
Ay Melisacığım vallahi açınca benim de karnım acıktı ya.
İsterseniz yiyebilirsiniz kızlar. Ben koyacak yerim yoktu, o yüzden mecburen koymak zorunda kaldım.
Sen ye. Al tadına bak. Ellerine sağlık. Çok güzel gözüküyor.
Ben tutayım, siz alın isterseniz. Almak isterseniz.
Ben şuradan ufak bir parça alabilirim.
Sen seviyorsun ceviz lokum değil mi?
Evet. <laughs> Bende de vardı.
<laughs> Yer misin?
Fırının içindeki ikramlıkları yakaladım. Havadan değil asıl benden kaçmaz.
Kızlar koyabilir miyim ben bunu?
Tabii ki de.
Tabii tabii.
Sen yorumuna devam et istersen.
Bana e, halı bir tık daha hani tam mutfak halısı gibi gelmedi. Birazcık daha büyük, daha farklı renklerde bir şey tercih edebilirdin. Çünkü yerlerin de açık renk.
Hı hı.
Halı da açık renk olunca e, şey çok böyle beyaz beyaz duruyor.
Hı hı.
Hani biraz renk olabilirdi, daha tatlı durabilirdi.
Melisa sözünü keseceğim ama beş gündür sürekli mutfaktayız. Hiç kimsenin halısı beğenilmedi. Ya bu mutfak halısı nasıl bir şey acaba ya?
Çok zor bir şey biliyor musun?
Ya ben anlayamadım.
Gerçekten çok zor.
Benimki yok, Melisa'nınki yok, seninki yok, Cansu'nun yok, Pınar'ın yok. Ya mutfak halısı dediğiniz şey nasıl bir şey acaba ya?
Ben alırken çok zorlandım uydurmak için.
Şimdi bu değilse benimki de fırfır böyle içi dolu bir şeydi, pamuklu.
Hı hı.
Seninkini hatırlayamadım.
Benimki dümdüzdü. E, kendinden desenliydi.
Bambu gibiydi sanki değil mi?
Evet, yok değildi aslında. Öyle gözüküyor ama bambu değil.
Hmm.
Seninki güzeldi ama bir tık kapatıyordu işte
İplikleri farklı. Benimki güzeldi. Yok
Vallahi şu
bana göre.
aslında yok.
en merak ettiğim nokta bu.
Yorumlar şöyleydi. Mutfak daha şatafatlı bir, bende, bende şey dendi.
Mutfak halısı nasıl olur? Gerçekten.
Daha şatafatlı bir halı. Zaten şatafatlı bir mutfak,
Ama mutfak
Ben şatafatlı istemiyorum.
şatafatlı bir ev, daha da şatafatlı bir halı olmazdı.
olmaz.
Bence halı
Halı yani mutfak sonuçta burası kirleniyor ister istemez.
Evet.
bu sefer yerde siyah olsaydı, beyaz taşlarım olsaydı da olmazdı. Hoş durmazdı.
Bir de ankastresi çok sönük kalmamış mı?
Evet, bir, bir, bir renk olabilirdi.
Kaybolmuş gitmiş sanki.
Bunlar da beyaz ya.
Hı hı.
Hani gri ya da siyah tercih edebilirdi.
Fiyatları öğrenebilir miyiz? Bak avize de yok.
Ben bunları çok önceden almıştım kızlar. O yüzden bir şey yapamadım.
Herhalde ev sahibi o
Ev
Evet.
şekilde.
sahibinden avize kullanmadım. Kullanmamı da istemedi. Çok fazla hani delmemi falan da istemiyor duvarları. Ben de senin gibiyim.
Evet, anlıyorum.
E, çok bir şey yapamadım o yüzden.
Yo, o benim gözüme çok fazla batmadı.
Yok yok batmaktan değil.
Kötü durmuyor.
Ledler de olur.
Ha, onlar koymamıştır diye tahmin
Evet.
Aynen. Ben normalde bu evde değildim kızlar.
ettim ben de.
Biz yeni taşındık buraya. O yüzden hani çok fazla uyduramıyorum.
Evet, içeride de konuşmuştuk.
Hayırlı olsun o zaman.
Ama yine çok şükür uydu yani. Çok kötü kötü durmuyor.
Hı hı.
Hanımlar, diğer gelinlerimize de yorumlayacak bir şey bıraksanız diyorum.
Tamam dış ses ya. Alt tarafı bir iki, iki detay daha yakaladım. İki dakikada bırakmıyor beni. Allah Allah. Şurasıyla burası neden böyle devam ediyor? Çok karmaşık geldi yeşil.
Burayı sarmasaydın daha iyi olurdu.
Evet bence de.
Orası yeterliydi zaten.
Ay orası tamam
Hı hı.
Bu gri olduğu için.
da burası çok abartı olmuş değil mi?
Normalde buradan şey kestirecektim marangozcudan. Onu yetiştiremedim. Ya, haklısınız.
Bu tezgah bu şekilde ya renkleri.
Hı hı.
Bunun bu şekilde devam etmesini isterdim. Yani o sarı detaylar, evet ben sarıyı sevdiğim için hoş duruyor ama devam etseydi daha tamamlayıcı olabilirdi.
Ben de tam olan şeyleri seviyorum. Diğeri de tam o
Evet.
Melisa bence biz artık kaçalım yoksa dış ses bizi mutfaktan
şekildeydi.
Aynen.
kovacak.
Kızlara yorum bırakmadınız.
<laughs> Aynen biz
<laughs>
Teşekkür ederiz.
artık gidelim, bize müsaade.
Aynen.
Teşekkür ederim.